Göndermiş. Tarım, hayvancılık bizim asla önceliklerimiz arasındaki yerini kaybetmeyecek.
Hayvancılık yem bilmem ne olayları fiyatları artıyor. Arttıkça mecburen yetiştiren kişi bana bu yem olayı pahalı diyor. Bize de mecburen yansıyor bu olay. Bir ürünü bugün kaça aldık, bir hafta sonra fiyat değişiyor.
Tüketiciler çok doğal olarak soruyorlar. Rafta ne olacak sütün fiyatı? Son dönemde süt hayvanlarına verilen yem yüzde yirmi beş kısıldı. Yani çiftçi yemini alamadığı için, hayvanlarına daha az yem verdiği için üretilen süt miktarı da ciddi anlamda düşüyor. Mal olmadığı için yine raftaki fiyatlara bu yansıyor.
Ne üretici mutlu ne de tüketici. Süt ürünlerinin fiyatı sürekli yükseliyor. Oysa artan maliyetlere rağmen çiğ sütün fiyatı yaklaşık bir yıldır aynı. Ulusal Süt Konseyi son toplantıda da iki lira otuz kuruşu sabit tuttu. Destek primini ise sadece yirmi beş kuruş arttırdı.
iki bin on dokuzda on beş kuruş olan süt desteklerinin şu anda kırk kuruşa çıkartılması bizler için nakit anlamında hiçbir şey ifade etmeyecek.
Süt üreticisi aylardır çiğ süt fiyatlarının yükseltilmesini bekliyor. Gerekçeleri de başta yem ve ilaç olmak üzere maliyet artışı. İthal olan bu ana masraflar dövizle birlikte uçtu. Yem fiyatları yüzde otuz yedi, ilaç fiyatları yüzde on beş arttı. Ama çiğ süt hala iki lira otuz kuruş.
Kasım iki bin on dokuzdaki yem fiyatındaki artış yaklaşık yüzde otuz yedi mertebesinde. Yani biz eskiden bir çuval yemi altmış beş yetmiş liraya alırken şu anda doksan doksan altı liraya alıyoruz. Dolardaki artışın da yüzde otuz yedi olduğunu düşünürsek aslında yem fiyatlarının ne kadar dolara bağlı olduğunu bir daha, e, görmüş oluruz.
Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatları aynı seviyede tutmasına tepkili Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu, süt destekleri artsa da ihtiyaç duydukları bu zor zamanlarda verilmemesinin hiçbir fayda sağlamayacağı görüşünde.
Ekim, Kasım ve Aralık ayını kırk kuruştan ödeyeceklerse biz bunu iki bin yirmi birin muhtemelen sonlarına doğru elimize geçecek.
Üreticinin fiyat sorunu raftaki fiyatlara yani tüketiciye kadar yansıyor. Maliyetler artınca üretim azaldı. Üretim azalınca da süt ve süt ürünlerinin fiyatı her geçen gün artmaya devam ediyor. Orta gelir grubunun tercih ettiği bir marketteyiz. Burada beyaz peynirin kilogram fiyatı otuz üç liradan başlıyor, elli liraya kadar çıkıyor. Taze kaşarın kilogram fiyatı ise ortalama elli lira. Kaymağın kilosu altmış sekiz lira, tereyağının kilogram fiyatı ise yetmiş beş liraya kadar çıkıyor.
Tüketiciye, üreticiye oluyor tabii ki. Biri kazanamıyor, biri fazla ödemiş oluyor.